Mutlu günler diliyoruz. T R T Spor nokta com nokta T R web adresimizdeki canlı yayın başladı ve bizler Bodrum'dayız. Futgolf Gençlik ve Spor Derneği tarafından düzenlenen Ford Türkiye Futgolf Ligi'nde sezonun ikinci etabı ve artık final günündeyiz. Muğla Bodrum'da Bodrum Golf Kulübü merkezinde düzenleniyor bu heyecan. üç Haziran Perşembe günü antrenman vuruşları başladı. Sonrasında dün itibariyle sıralamalar gerçekleşti ve bugün artık dananın kuyruğu kopacak ve etabın galibi de belli olacak. Birazdan yine detaylandıracağız. Ekrana detaylarla beraber genel bir görüntü yansıyor. Havanın durumu da yine sıcaklıkla beraber yirmi altı derece hissedilen önemli bir rüzgar ve bu rüzgarda aslında damga vurdu diyebiliriz bu etap mücadelesine. Yanımızda Yetkin Etkin var. Spor spikeri, radyocu, televizyoncu ve meslektaşımız. Geçtiğimiz senede yine bize yardımcı olmuştu Yetkin Etkin. Hoş geldin ve hoş bulduk diyorum.
Hoş bulduk. Herkese selamlar. Senin az önce söylediğin gibi geçen sene birlikteydik yine. Bugün de çok güzel bir havada Bodrum'da ikinci etapta izleyicilerimizin karşısındayız. Az önce söylediğin çok çok önemli ve değerli. Çünkü dünkü sonuçlardan sonra bugün biraz daha artık o şampiyonu belirleyeceğimiz heyecanlı bir gün olacak aslında Onur.
Evet.
Biz de bu anlatımda izleyicilerimize eşlik edeceğiz.
Tekrar teşekkür ediyorum. Ve artık biz T R T Spor nokta com nokta T R web adresinde canlı yayındayız. Yaklaşık bir buçuk saat sonra da T R T Spor Yıldız ekranında buluşacağız ve ilk vuruşlar gerçekleşecek demiştik. Bugün e, liderlik koltuğunda oturan Zafer Altınok'la açılışı gerçekleştiriyoruz canlı olarak. Birazdan işte bu vuruşla beraber de mücadele başlamış oldu.
Evet. Evet, Göksel vuruşunu yaptı. E, Göksel aslında son şampiyon bir diğer tarafta.
Hı hı.
E, geçtiğimiz antrenman sürecini de çok çok iyi geçirdi. E, Göksel adım adım geldi. Önce bir ikinciliği vardı. Ardından e, şampiyon olarak tamamladı. Bu turnuvada da e, dünkü sıralamada eksi beşle e, başladığını hatırlatalım izleyicilerimize. Zafer Altınok'la aradaki o iki e, vuruşluk farkı kapatmaya çalışacak. O yüzden biraz daha iyi bir oyun gerekiyor. Şimdi de Levent Baş.
Evet. Levent Baş'ı da izledik. O da eksi üçte. Yani onun da e, kapatması gereken bir iki sayılık fark var ama Göksel Aksu'yla aradaki.
Evet.
Ve zirveye baktığımızda da Selçuk bir de bu grubun son ismi oldu. Eksi iki ile final heyecanına başlamış oldu. Zafer Altınok dedik Ankara Futgolf Kulübü'nden. Ee, İstanbul Musketeers'tan Göksel Aksu geçtiğimiz Antalya etabının da e, şampiyonuydu ve bu ikinci etaba da e, çok iddialı başlayarak şu an ikinci basamakta belki ihtimaller dahilinde bir etap zaferi de kazanabilir.
Ya burada az önce Levent Baş, tabii onun da geçmişte çok önemli e, şampiyonlukları var, sıralamaları var.
Hı hı.
Buranın, buranın yani Bodrum'un son şampiyonu da Selçuk bir. Aslında bu dörtlü kare as. Yani hakikaten şu anda çok önemli bir e, kapışma izliyoruz. Selçuk bir de o heyecanlı son vuruşta geçen sene e, buranın şampiyonuydu. Bodrum'un şampiyonu.
Evet.
Yani şampiyonların buluşması diyebiliriz Onur.
Evet, on sekizinci delikte gerçekten müthiş bir heyecan yaşanmıştı. O final heyecanında muazzam bir vuruş yapmıştı Selçuk Bir. Çok çok net hatırlıyorum.
Hatırlıyorsun değil mi?
Hatta bizim fragmanlarımıza bile konu oldu. Tanıtımlarda onun e, son vuruşu gerçekten muazzamdı ve kupanın da sahibi oldu. E, şimdi bu heyecan aslında bir nevi pandemiye de e, kurban gitti. Daha doğrusu şöyle diyelim, takvim pandemiyle şekillenmiş oldu. Bizler Nisan ayında düzenlenmesi öngörülen Kuşadası etabını yapamadık.
Yapamadık.
Bunu e, tabii bu ayın sonunda gerçekleştireceğiz. yirmi beş ve yirmi yedi Haziran günleri arasında üç günlük o heyecanda yine elimizden geldiğince T R T Spor ekranında sizlerle buluşturmaya çalışacağız. İlk etapta Antalya'da e, Göksel Aksu zafere uzanmıştı. Muhammed Biçer ikinci, Furkan Nedimoğlu da üçüncü basamağı almıştı. Bugün artık ikinci etapla beraber de e, bakacağız yine kürsü nasıl şekillenecek, bunu da aktarmaya çalışacağız. İkinci vuruşlar gerçekleşiyor. Birinci deliğin ikinci vuruşları.
Üçü de bir, hatta dördü de birbirine çok yakın geldi e, topların. Ve e, burada ağacın çevresinden dönmek önemliydi. Orada bir yere çarpmadan deliğe yaklaşma vuruşları yapıldı. Şimdi ikinci vuruşlarda bence riske girmeyecekler ve daha da e, şu anda yakın kalırsa pat vuruşla noktalamaya çalışacaklar. Şu anda ikinci vuruş ilk başta yanlış görmediysem e, Selçuk bir vuruşunu yaptı. Şimdi Göksel
Göksel Aksu İstanbul Musketeers'tan. Topların renkleri de bir diğer yanda tabii ilgi çekici, farklılıklar arz ediyor. Şekli de öyle. Birazdan yine detaylandırırız.
detaylandırırız.
Yetkin Etkin'le beraber ve bu parkuru da konuşmamız gerekiyor. Aslında parkur geçtiğimiz etap içerisinde Antalya'da yaşananlarla şimdiki yaşananlara fark, e, farklılıklar arz ettiği için ve tabii oyunculara daha farklı e, koşullar sunduğu için önemli. Özellikle rüzgarın derecesini de buradan görebiliriz.
Hemen anlaşılıyor.
İkinci deliğin e, açılışındaki o flama, bayrak gerçekten e, hangi yöne doğru gitsem diye bir kararsız.
Sallanıyor. <laughs> Ya bu burası, bunu birazdan e, diğer deliğe geçişte konuşuruz.
Evet.
Onur, e, gerçekten kolay gibi gözüken ama çok zor bir e, saha. E, çok fazla topun yön değiştirdiği, rüzgarın yön verdiği ve çimlerin uzunluğunun da kısa olduğu bir saha. O yüzden e, burada çok e, hızlı vuruşlar, e, yapılmaması lazım. Yani sağa sola kaçma şansı çok yüksek.
Evet.
Zafer de bence çok iyi bir yaklaşma vuruşu yaptı.
Hı hı.
Büyük ihtimalle noktalayacak. Ama e, tabii birkaç tane önemli husus var. E, bu hususta topların birbirine çarpmaması için mutlaka marklamak.
Hı hı.
Yani orada o marklamaları çoğunlukla yapıyorlar. Çünkü ceza puanları yanında gelebiliyor Onur.
Hı hı. Evet.
O yüzden şu anda toplar birbirine çok yakın kaldı. Deliğe yakın kaldı. Levent Baş da şimdi vuruşunu yapacak. Orada markladı. Zafer çok yakın olduğu için.
Hı hı.
Şimdi e, Levent Baş da yaklaşma vuruşunu yapacak. Hani buralardan sokarsan tabii e, çok büyük artı yazar ama kimse o riske kolay kolay girmiyor.
Levent Baş'ın vuruşu gerçekten çok temiz görünüyor ama kaçtı. Çok az bir farkla. Belki burada e, Göksel Aksu'ya yaklaşmak için, yani puan olarak çok önemli bir avantaj sağlayabilirdi eğer deliği tuttursaydı.
Neredeyse dibinde kaldı. Bu da işte orada o tiplemeyi yapmak artık e, hani e, keşke girse diyorsun orada ama e, çok dibinde kaldı.
Evet.
E, az önce Zafer'in de vuruşu öyleydi.
Evet.
Her ikisi de zaten noktaladı.
Aslında Levent Baş fazlasıyla bir ev sahibi niteliği taşıyor. <laughs> Bunu da söyleyelim.
Tabii.
E, Futgolf Gençlik ve Spor Derneği'nin de başkanı ve sonuç olarak bu organizasyonda önemli isimlerden biri.
Başkanı
E, belki e, bugün şu an için üçüncü basamakta yer alıyor ama e, esasında bu camianın gönlünde önemli bir yer ediniyor. Bu anlamda bunu da tekrarlayalım ve
Selçuk bir vuruşunu yaptı. O da hatasız.
yaklaşmaları çok kolay yaptıkları için belki bu vuruşlar artık çok rahat. Ve birinci delikteki
Evet, hepsi eksi, e, burada hepsi parın bir altında kapattığı için e, eksi birle kapattılar.
hı hı.
Yani par burada dörttü. Yukarıda da yazıyor yüz otuz iki metre.
Hı hı.
E, dört vuruş hakkınız var ama bunun altında e, daha hızlı bitirebilirsiniz.
Hı hı.
Mesela az önce Levent Baş'ın vuruşu çok yakın kaldı ya. Orada evet, orada eksi iki alabilirdi ama
İkinci de bitirebilirdi. Evet. Göksel Aksu ile aradaki farkı bire indirebilirdi.
şu an eşit. Yani kimse hata yapmadı.
Evet.
E, şu anki görüntü.
Aradaki farklar aynı. Yani e, Zafer Altınok eksi sekizde, Göksel Aksu eksi altıda ve Levent Baş'ta eksi dörtte yer aldı. İlk vuruşlar sonunda final etabının ilk vuruşları ve ilk e, delikte bu şekilde yansımış oldu. Canlı olarak paylaşmış olduk bizler de sayın seyirciler. T R T Spor nokta com nokta t r web adresimizde yine yayınımız devam ediyor. Biz aslında açılışta foot golf dedik ama bilmeyenler için söyleyelim. Golfün ayakla oynananı. Hatta tanıtımlarda da arkadaşlarımız şöyle bir tabiri uygun görmüşler. Sopalar yerine yetenekli ayakların konuştuğu mücadele.
Doğru.
Yetkin.
Tanıtımda da o şekilde geçiyordu. <laughs> Gerçekten öyle. Çünkü burada e, aslında o sopaların yerine gerçekten ayaklarınız ne kadar hünerliyse bu e, sahaya yansıyor. Çünkü burada bütün golf kuralları aslında geçerli. E, foot golf'te de, ayak golfünde de hepsi geçerli. İşte rakibe saygı, birbirini rahatsız etmeme, fair play hepsi var aslında bakarsan.
Evet.
E, işte Kıyafetlerden anlaşılacağı gibi asla e, çivili bir e, krampon giymek yasak.
Hı hı.
E, yani tabiri caizse o halı saha ve e, zemine zarar vermeyecek ayakkabı kullanımı, konçlar e, ve tabii yukarıda e, özellikle üst tarafta yakalı e, tişörtlerle, şortlarla kombin edebileceğiniz.
Hı hı.
Yaş sınırının burada e, işte junior ve seniorlere kadar, yani yaş sınırının e, burada herkesin birlikte oynayabilmesi açısından çok önemli.
Hı hı.
Burada herkesi de aslında e, çok önemli oyuncular var ama bu işe gönül veren de çok olduğu için e, sonraki süreçte mutlaka bir göz atsınlar izleyicilerimizden de. Ben de bu sporu yapmak istiyorum. Tamam, kolay değil, göründüğü kadar kolay değil ama adım atmaları da önemli burada.
Hı hı. Kesinlikle.
Onu da söyleyelim.
Bu arada senior mücadelesi demişken geçtiğimiz e, Antalya etabında Sami bir senior'da birinciydi. Şimdi bu bir soy ismine ben <laughs> farklı bir yaklaşımda bulunmak istiyorum Yetkin. Üç isim var. E, bir soy isimli ve bunlar sıralamada üst seviyede sporcular.
Biri e, Sami bir. Az önce Selçuk biri zaten izleyicilerimiz de tanıdılar.
Hı hı.
O da şampiyonlardan bir tanesi. Bir de Batu olması lazım.
Evet, Batuhan bir.
Batu, Batu da
O da şimdi sıralamada e, sekizinci delikle başladı bugünkü final heyecanlı ama artı dörtle gidiyor ki genç isim e, yine belki bu etapta olmayabilir, olmayabilir ama ileriki günlerde umut vaat ediyor diyebiliriz bir ailesine.
ya Batu'nun bir söylediği şeyi hiç unutmuyorum. Az önce, e, daha doğrusu dünkü bir sohbet etme şansımız oldu. İlk başta gelmiş bu oyunla tanıştığı zaman ya acaba e, çok güzel mi değil mi arada kalmış. Yani daha çok e, futbolla haşır neşir.
Evet.
Ama bu sporu yaptıktan sonra da diyor ki ben kendimi geliştirebilirim. Hakikaten o da e, şu anda büyüklerine yetişti.
Evet evet şu an sekizinci <laughs> grupta ve sonuç olarak o da finalde belki dediğimiz gibi bu etapta değil ama ileriki günlerde umut vaat ediyor bir ailesi için. Şimdi yine biz ilk grubun mücadelesine döndük ve ikinci delikteyiz. Hemen hemen sona yaklaşıldı.
Ya burada bence delik olarak e, ileride şu anda tam olarak gözükmese de sağ kenarında göl var.
Hı hı.
E, sol ağacın ön, yanından geçmek daha e, faydalı sol ayaklılar için.
Hı hı.
Ama sağ ayaklarda çoğunlukla ağacın kenarından gitmeye çalışıyorlar. Çünkü bayrak hemen şu anda oyuncuların bulunduğu yerin e, bir değirmen gibi bir nokta var. Orada görülüyor belki. Ufak böyle bir yuvarlak nokta.
Hı hı.
O tarafta kaldığı için orada avantajı e, yaklaşma vuruşları yapıldıktan sonra kenardan düz bir açı var. Orayı bulmaya çalışıyor. Bu arada girdi galiba.
Evet. Bu arada Levent Baş
İkide. Yanlış görmedim.
parı e, fazlasıyla erkenden tamamladı. Yani zorluk derecesi dört ve eksi iki diye hanesine yazılabilir.
Eksi iki yaptı galiba.
Birazdan yine net olarak da göreceğiz.
Gene bakarız. Ama uzaktan noktaladı. Levent Baş sevinç gösterisinden anladık.
<laughs> Evet evet biz de tam e, Levent Baş'a odaklandığımız için
<laughs> Evet. Selçuk yaklaşma vuruşu yaptı. O riske girmedi. Yalnız başkan orada yine e, iddialı başlayacağım anlamını ortaya koydu.
Hı hı. Beden dilinden anladığımız kadarıyla evet.
Şimdi bakalım Göksel ne yapacak?
Evet.
Nasıl bir cevap verecek? Göksel de eski bir futbolcu.
Göksel Aksu.
Onu söyleyelim. E, o da bu tarafa geçtikten sonra güçlü vuruşlarıyla da tanınıyor. O da bakalım nasıl bir vuruş. O da yaklaşma vuruşu gibi gözüküyor. Ufak bir mazgal var biliyorsun.
Evet.
O mazgal da orada kalsa top e, alıp yanından başlamak zorunda kalıyorsun.
Hı hı. Aslında e, stratejik olarak da çok önemli bir yer tutuyor çünkü e, eğer ki risk alsaydı e, Göksel belki e, uzağa da düşebilir ve eğim dolayısıyla daha da e, zor bir pozisyon kalabilirdi Göksel'e. Sonuçta aslında biz e, burada uzaktan bakarak kolay gibi görünse de gerçekten stratejik anlamda büyük e, problemler yaratıyor. Bunları düşünmesi gerekiyor sporcunun. Ve
Zafer orada yanlış görmediysem e, işte onun az öncekini e, atması gerekiyordu yakın bölgeden ama biraz kızdı, o da kendine kızdı.
hı hı.
E, Zafer şu anda en önde olan oyuncu biliyorsun.
Evet. Eksi sekizdeydi.
E, eksi yedi mi sekiz mi? Ben mi?
Şimdi bir öncekinde bir de yani biri tamamlarken eksi bir yazıldı hanesine.
Ben yedi diye hatırlıyorum.
Eğer ki e, par dörtte üç hamlede bitirdiyse aha, to- totalde
Hı hı. Ha, sen toplayarak da biraz orada orada totale bakıyorsun, anladım, anladım. Şu anda e, çünkü az önce Levent Baş burayı ikide bitirdi.
evet ikide bitirdiyse aradaki farkı bire indirdi Göksel Aksu'yla.
Evet. Şimdi tabii Göksel'in de Zafer'le arasındaki farkı kapatmaya çalıştığını biliyoruz.
Hı hı.
Ama e, işte buradaki tek vuruşlar bile şampiyonu belirleyebiliyor arkadaşlar. Bunu söyleyelim.
Evet. Bu arada gölde bir top var.
Evet, yanlış görmediniz. Ördek veyahut da başka bir şey değil.
<laughs> Biz gülüyoruz ama şimdi o topun sahibi neler düşünüyor acaba?
Eyvah. Abi o top, bak sana şöyle söyleyeyim. Bir kere e, buradaki oynanan bütün toplar değer açısından hani hadi gidelim bir top alalım değil, gerçekten yüksek maliyetlerde özel toplar.
Evet.
E, bu e, oyun için tasarlanmış demeyelim.
Evet.
Bunlar gerçekten önemli toplar ama bu oyuna uygun diyelim. En, en doğru tabir herhalde o olacak.
Hı hı.
Herkes de buna ciddi yatırımlar yapıyor. E, adeta evlat gibi yani, yapacak bir şey. Nasıl bakarsan.
Borsası oluşmuş görünüyor.
<laughs> Tabii canım.
Biz geçtiğimiz yayınlarda hatırladığım kadarıyla iki bin sekiz Avrupa Futbol Şampiyonası'nın özel hazırlanan topu şu anki futgolf e, piyasasında e, en üst seviyedeki giden top ve e, anladığım kadarıyla üretimi ve e, sonuçta tekrar e, kişilerin ulaşması zor görünüyor şu an.
Hı hı. Tabii. Az önce Sinan e, vuruşunu yaptı. O da iyi hazırlanmıştı. Ve e, Tuğkan da şimdi.
Sinan Coşkuner yedinci gruptaki.
Sinan Bardak olması lazım yanlış hatırlamıyorsam ama.
Öyle mi? Benim elimdeki tek Sinan ismi Coşkuner olunca ben de...
Öyle mi? Ben belki ben de karıştırıyor olabilirim.
<laughs>
Hemen tekrar bakayım.
E, biz tekrar hatırlatalım. E, Yetkin Etkin'le beraberiz. Kendisi de aynı zamanda bir futgolf sporcusu.
Evet, evet. Ben de oynuyorum.
<laughs> Bugün gündüz seansında e, oldukça yoğun bir şekilde takip ettik.
Hı.
Ve e, buraya e, ayın üçünden bu yana e, antrenman turlarıyla başlayan bir heyecanla ortak oldu Yetkin Etkin.
Evet.
Ve e, aynı zamanda meslektaşımız, radyocu, spor spikeri e, Yetkin Etkin bize yardımcı oluyor. Her ne kadar biz biraz e, daha adım adım yaklaşsak da bu spora, e, mümkün olduğu kadar oyuncuların e, hepsini tanımamız mümkün görünmüyor.
Evet. Tabii.
O yüzden e, sürçülisan edersek de lütfen affedin. T R T Spor nokta com nokta T R web adresinde şu an canlı yayındayız. Saatler on altıyı gösterdiğinde de okçuluk heyecanının ardından bizler T R T Spor Yıldız ekranında sizlerle buluşacağız ve ortak yayınımız başlayacak.
E şimdi e, tabii az önceki T'den sonra herkes birbirine kürsüde yer alabilmek, sıralamada ilk on içinde kalabilmek e, ve bir yandan da kulüpler açısından da son derece önemli ve değerli.
Hı hı.
Burada elde edilebilecek e, tüm dereceler. O yüzden çok cidden hazırlık var, antrenmanlar var.
Hı hı.
Sene içerisinde çok antrenman yapılıyor, inan bana.
Evet.
E, şimdi birçok ilde tabii artık bu oyuna gönül verenler, işte sen biliyorsun.
Şimdi merkezleri de ben tam yeri gelmişken sıralayayım.
Evet.
Antalya dışında Kuşadası'nı ifade etmiştik. E, ayın yirmi beşinde başlayacak üçüncü etap heyecanı orada start alacak. İstanbul'da iki merkez olmak üzere. E, Bodrum'da yine aynı şekilde iki merkez olmak üzere. Ankara'da ve İzmir'de de yine sahalar var. Futgolf anlamında e, genişliyor alan ve genişledikçe de sporcu sayısı da artıyor.
Tabii.
Bilmiyorum, şimdi dernekleşme adı altında yapılan bu organizasyon ileride bir federasyona sebep olur mu? Sebe- e, federasyona sonuçlanır mı?
Dönüşebilir. Yani biz olabileceğini düşünüyoruz. Çünkü çok büyük bir potansiyel var Onur.
Hı hı.
Ee, ve işte bir ara sayılar hani beş yüze yaklaşmıştı. Şu anda da e, derneğe üye olan e, çok sayıda isim var ve bir kez de bir kez daha söyleyelim. E, izleyicilerimizden de bu oyuna gönül verenler sonraki aşamada mutlaka üye olabiliyorlar. E, Futgolf Derneği'ne üye olabiliyorlar ve her yaş kategorisinde gönül verenler, e, bu işi bayanlar da dahil.
Hı hı.
E, orada e, kadınların da bu işe çok ilgili olduğunu söyleyelim. Özellikle yurt dışında da bu oyun çok seviliyor. E, ve şu anda bayağı yaygınlaşma durumunda. Ben federasyonlaşma süreci ileride olabileceğini düşünüyorum Onur.
Hı hı. Umarız yine iyi haberler paylaşırız bu ekranda da.
Tabii.
Biz genel bir görüntü daha gördük. Aslında parkurun e, ne kadar dik seviyede olduğunu gördük en tepedeki kamerayla beraber. Şimdi bu sporcular birinci delikten başlayıp e, yukarıya kadar bu topu taşıyıp sonra tekrar aşağı inmeye çalışıyorlar. Aslında e, dik bir yokuşta topu taşımanın dışında aşağı inerken de o topun e, vuruş seviyesine göre de deliği tutturması çok farklılık arz ediyor. Yani baktığımızda stratejik anlamda Birçok faktör göze çarpıyor. on sekizinci delikte şimdi görüntü bu şekilde.
Yani az önce farkındaysan çok ufak bir hata yapıldı. Yani işte dikkat dağınıklığı bile oluyor.
Hı hı.
Çok iyi ayarlaman lazım. Ee, bir anda yapacağın hata çok pahalıya mal olabiliyor. Şimdi de e, Furkan biraz ters bir açıda kalmıştı. Az önce sen de gördün.
Hı hı.
Bak görüyorsun değil mi? Top nasıl akıyor?
Evet.
Yani bu sahada bir vuruşta e, çok rahatlıkla e, par yapabilirken bir vuruşta da e, dağılabiliyorsun.
Evet.
Yani tek delikte bütün oyunun kaderi belirlenebiliyor. O yüzden çok dikkatli olmak lazım. Az riske girmek sanki bu sahada en iyisi Onur.
Hı hı.
Çünkü az riske girip mesela şu anda da mesela Furkan e, az önce çok uzaklaştıktan sonra direkt vurmaya oynadı ama e, yine e, çemberden döndü e, ve şimdi bitirmeye çalışacak.
Evet.
Hatta markerladı. Çok da orada artık zorlamadı.
Hı hı.
E, çünkü en uzaktaki oyuncu aslında vurarak devam ediyor. Özcan e, vuruşunu gerçekleştirecek.
O da risk aldı.
O da risk aldı. Şimdi ilk gündeki sıralamadan sonra arayı kapatmaya çalışmak. İşte bu, yoksa burada herkes e, üç vuruşta aslında sokulabilecek deliklerden bir tanesi burası.
Hı hı. Evet.
Ama işte e, bir anda dört beş olursa bu sefer fazla oluyor. İyi bir vuruş geldi. Kuşadası ekibinden olması lazım.
Özcan'ın yine bir hayal kırıklığı yaşadı ama artık son temasıyla deliği buldu.
Evet.
Furkan bakalım az önce markerdan sonra
Sanki burun vuruşu yapacakmış gibi hazırlanıyor. Evet.
ve o da başarılı on sekizinci delik.
E, burası butik bir saha. Şimdi drone görüntülerimizden de anlaşıldığı gibi e, aslında şu anda sıralamamız da geldi.
Evet, güncel <laughs> sıralamaya geçeyim.
Onu istersen sen bir aktar, ben de hemen
Zafer Altınok altmış beş puanla ki şu ana kadar ki en az vuruşla kat edilen yol bu şekilde ve Göksel Akson'u takip ediyor iki. Levent Baş yine aynı şekilde ikişer puan farkla gidiyor.
ikişer gidiyor, evet.
Selçuk bir yetmişte, Alp Şengüller yetmiş iki ve Emrah Sina, Güven Özen, Ferşat Balcı, Çağlar Sarıhan ve aynı şekilde onlar da aynı puana sahip ve Özgür Yalçın da yetmiş üçte.
Hı hı. Özgür Yalçın.
Şu an liste tabii bu şekilde ama daha da uzun bir liste mevcut. Güncel sıralamada şampiyonluk yolunda, yani etap mücadelesinde bu isimler öne çıkıyor sayın seyirciler.
Özellikle uzun vuruşlar çok etkili olacak. Yani uzun vuruşlar dediğim, şöyle aktaralım izleyicilerimize. E, Bodrum Golf Kulübü'nde e, az önce birinci ve ikinci deliği çok net gördü izleyicilerimiz.
Hı hı.
Üçüncü delik göl kenarından e, hemen dönüş yaptıktan sonra sonra bir rampa başlıyor.
Hı hı.
Ve o rampa e, dokuzuncu deliğe kadar E, yukarıya doğru. Oralar hakikaten mayın tarlası.
Evet, evet.
Çünkü e, deliğe yaklaşma vuruşları, e, arkaya doğru rüzgar, zemin, yokuşlar e, çok belirleyici.
Üçüncü deliğin başlangıcındayız mesela şu an.
Evet, şu anda Zafer vuruşunu yaptı. E işte o taraf üçüncü delik dediğimiz hemen gölün yan tarafındaki alan. Ama hızlı vurursan göle düşüyorsun.
Hı hı.
Yani falsolu vurursan göle düşüyorsun. Daha böyle plaselerle, ayak içleriyle çıkmak daha doğru geliyor. Yine Mehmet'in vuruşu. O da çok risk almadan çoğunlukla kenardan, bak görüyorsun değil mi?
Hı hı. Bu gölün
Bu göl, biraz kenara vurduğunda göle doğru yuvarlanıyor o top. Ama daha çok çalılıkların tarafından e, veyahut da orta taraftan bildiğin e, gitmek daha doğru bir karar gözüküyor.
hı hı. Risk almadan.
Evet, buranın bir de e, vuruş sayısı dört ama dikkatli oynarsan bence üç yapılabilecek tercihlerden bir tanesi. Gökmen Özdemir'di galiba az önce de gördüğüm. Tabii oyuncular birbirini takip ediyorlar.
Evet, bu birinci delikte açılış e, noktasındayız ama tabii başka bir grupla beraberiz şu an.
Herkes başka bir delikten başladıktan sonra. Tabii.
E, az önce e, diğer grup üçüncü delikteydi ve şimdi görmüş olduğunuz gibi aslında yerden bir vuruş.
Hı.
E, belki risk alıp çok uzun bir top gönderilebilirdi ama tabii bu da risk. E, her an her şey olabilir. Bir çalıya da girebilir. Hatta oyun alanı dışına da çıkabilir top. Yüksek bir vuruşta ki rüzgarlı havada zaten üst düzey bir risk oluyor bu. Oyuncuların, sporcuların bu rüzgarı da hesaba katması gerekiyor sayın seyirciler futgolf'te.
Şimdi tabii ilk günden sonra ikinci gün e, sıralamalarda iyi olan e, oyuncular tekrar buluştu. Sabah saatlerinde de e, onu da söyleyelim. Hani e, ayrılan, ilk günü kötü geçiren e, oyuncular da sabah saatlerinde oyunlarını oynadılar ve devam ettiler. Onu tekrar ifade edelim.
Hı hı.
E, şu anda da aslında bakarsan e, birbirine çok yakın giden bir yarış var. Ama e, yani ilk dört T'deki e, bölümden şampiyon çıkması muhtemel. Yani o aradaki o aradaki farkın kapanması e, biraz zor görünüyor açık konuşmak gerekirse.
Muhtemel görünüyor tabii.